Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Bu programda yaratılıştan vahye kadar Kutsal Kitabın tüm kitaplarını çalışıyoruz. Günlük olarak pazartesiden cumaya kadar konuları ele alıyoruz. Bizi ilk kez izliyorsanız ve önceki bölümlere ve kitaplara geri dönmek istiyorsanız daha sonra internet üzerinden web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Tüm bölümleri orada bulabilirsiniz. Onları indirebilir veya İncil kitaplarının düzenlenmesi için kendinize bir kütüphane yapabilirsiniz. Çalıştığımız bölümün veya kutsal kitabın herhangi bir bölümünün incelemesiyle ilgili herhangi bir sorunuz veya yorumunuz varsa bize posta adresimiz info@kutsalyazilar.com adresinden ulaşabilirsiniz. Rabbin lütfuyla sorularınızı yanıtlamaya çalışacağız. Son bölümde Yakup'un mektubunun ilk bölümüne başlamıştık. Yeni Ahit'teki kilise mektuplarından biridir. Bugün birinci bölümde 1'den 7'ye kadar olan ayetlere başlayacağız. Bölümün başında konuklarım stüdyodaki Rabbin hizmetkarları Doktor Moheb Nassef ve Doktor Fayez Fuat'a hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Bugünkü çalışmaya birazdan başlayacağız. Aradan sonra görüşmek dileğiyle. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Birinci bölümde 1'den 7'ye kadar olan ayetleri okumama izin verin. Sonra size bir soruyla döneceğim. Evet Doktor Fayez. 1'den 7'ye kadar olan ayetlerden başlayacağım.
Tanrı'nın ve Rab İsa Mesih'in kulu ben Yakup, dağılmış olan 12 oymağa selam ederim. Kardeşlerim, çeşitli denemelerle yüz yüze geldiğinizde bunu büyük sevinçle karşılayın. Çünkü bilirsiniz ki imanınızın sınanması dayanma gücünü yaratır. Dayanma gücü de hiçbir eksiği olmayan, olgun, yetkin kişiler olmanız için tam bir etkinliğe erişsin. İçinizden birinin bilgelikte eksiği varsa herkese cömertçe, azarlamadan veren Tanrı'dan istesin. Kendisine verilecektir. Yalnız hiç kuşku duymadan imanla istesin. Çünkü kuşku duyan kişi rüzgarın sürükleyip savurduğu deniz dalgasına benzer. Her bakımdan değişken, kararsız olan kişi Rab'den bir şey alacağını ummasın. Doktor Fayez ayet 1, Tanrı'nın ve Rab İsa Mesih'in kulu ben Yakup dedi. Bu mektubun yazarının Rabbin kardeşi Yakup olduğunu belirttiğiniz gibi. Neden kendisini Rabbin kardeşi olarak tanıtmadı? Neden Yakup'u Rab İsa Mesih'in kardeşi olarak söylemedi? Tanrı'nın ve Rab İsa Mesih'in kulu ben Yakup diyerek başladı.
Bence bu adlandırmanın 3 dersi var. İlk olarak kendisini Rab İsa Mesih'le bedensel bir ilişkiye sahip olarak tanıtmadı. Bu yüzden Elçi Pavlus'un 2. Korintliler bölüm 5'te söylediği anlamı doğruladığını düşünüyorum. Bu nedenle biz artık kimseyi insan ölçülerine göre tanımayız. Mesih'i bu ölçülere göre tanıdıksa da artık öyle tanımıyoruz. Bu yüzden Rab'la olan ilişkimizi kontrol eden beden ilişkisi değildir. Rabbin ona şöyle dediklerinde onayladığı aynı ilkedir. İşte anneniz ve kardeşleriniz sizi aramadan ve onlara annem mi yoksa kardeşlerim mi diye cevap verdi. Etrafına bakıp şöyle dedi. Göklerdeki babamın isteğini kim yerine getirirse kardeşim, kız kardeşim ve annem odur. Bu yüzden bedensel ilişkiler artık Rab'la olan ilişkimizi yöneten şeyler değildir. Şimdi kimse diyemez ki örneğin biz İbrahim'in oğullarıyız ya da Hristiyan evlerinde doğarız ya da öylesine. İlişkiyi kontrol eden şey bu değildir. Rab'la bizim aramızdaki ilişki şudur. Onlar ne kandan, ne beden, ne de insan isteğinden doğdular. Tersine Tanrı'dan doğdular. Yakup bu anlamı doğruladı. Ben Rabbin kardeşi ve soy ilişkisiyle yaşayan Yakup değilim. Hayır, ben Rabbin hizmetkarı Yakup'um. İkinci ders bu. Yakup'un yazdığı Yahudilerin anlayacağı bir Yahudi isimlendirmesidir. Eski Ahit'te pek çok mükemmel insan kendilerini Rabbin hizmetkarı olarak adlandırdı. Ey yaşayan Tanrı'nın kulu Daniel, Musa kulum ölmüştü, Rabbin kulu Yeşu. Bu bir Yahudi isimlendirmesi ve konuştuğu kişilere uyan Yahudi terimlerini kullandı. Daha önemli olan üçüncü sebep, mektupta inanç ve ayartmalardan söz etmeye başlayacaktı. Zorluklar. Böylece ayartmalarla yüzleşirken kendisini bir hizmetkar olarak tanıttı. Hepimiz hizmetkar olduğumuza göre gönüllü olan biriyle ücretli bir hizmetkar arasında fark vardır. Gönüllü olmam arasında bir fark var. Ben özgürüm ve yardıma geldim.
Atmosferi beğenmezsem o zaman seni bırakıp giderim. Bana hiçbir şey yapamazsın. Ücretini beğenmezsem bırakırım. Sen bana bir şey yapamazsın demektir. Ancak ben gönüllü ya da kiralık bir hizmetkar değilim. Ben Rabbin bir kuluyum.
Ondan emir alıyorum.
Ondan emir alıyorum. O zaman ben onun hizmetkarıyım. Onun yapmak istediği şey, benimle ne yapmak istiyorsa yapabilir. Ölmeme neden olsa bile beni öldürecek. Umudum kalmadı. Hiç olmazsa yürüdüğüm yolun doğruluğunu yüzüne karşı savunayım. Bu ifade bana iki şeyi hatırlatıyor. İlk olarak Samuel'in annesi Hanna. Bir oğul için dua ederken 3 kez şöyle dedi. Ey her şeye egemen Rab! Kulunun üzüntüsüne gerçekten bakıp beni anımsar, kulunu unutmayıp bana bir erkek çocuk verirsen yaşam boyunca onu sana adayacağım. Onun başına hiç ustura değmeyecek. Yani bana verirsen verirsin. Vermezsen o zaman ben senin yine de hizmetkarınım. Benimle ne istersen yapabilirsin. Ayrıca Kutsal Meryem işte ben Rabbin hizmetkarıyım demiştir.
Sonra Rab'la kendisi arasındaki herhangi bir doğrudan soy ilişkisine odaklanmak istemediğini söylediniz.
Evet.
Ayartmalar ve ızdıraplar hakkında konuşacaktı. Rabbin hizmetkarı olduğu için onunla ne yapmak isterse yapabilir.
Evet.
Ben Rabbin hizmetkarıyım. Ancak Rabbin hizmetkarı dediği ve Rab İsa Mesih'in hizmetkarı demeyip Tanrı'nın ve Rab İsa Mesih'in hizmetkarı dediği zamanları kontrol etmeden önce ilk ayeti bırakmak istemiyorum.
Ve Rab İsa Mesih.
Bunda ne görüyorsunuz?
Burada Rab İsa Mesih'in tanrısallığını onayladığını rahatlıkla görebiliyoruz ve aynı ölçüde Tanrı'nın ve Rab İsa Mesih'in hizmetkarıdır, hiç değişmeden.
Tamam, Tanrı'nın ve Rab İsa Mesih'in hizmetkarı. Birinci ayetten ayrılmadan önce başka bir sorum daha var. Doktor Moheb, Yakup'un kim olduğunu bize daha önce özellikle söylediniz. Yakup'un Rabbin kardeşi olduğunu biliyorduk. Ancak Rabbin kardeşleri bedene göre onu bedendeyken kabul ettiler mi? Onu hoş karşıladılar mı? Yoksa kabul etmediler mi? Ona inandılar mı? Ne diyeceksiniz?
Ne yazık ki kardeşleri ona inanmadı. İncil'in açık bir metninde, aksine Markos 3:21'de kardeşleri hakkında soya göre şöyle dedi. Yakınları bunu duyunca aklını kaçırmış diyerek onu almaya geldiler. Sonra ona inanmadılar. Aksine onu yaraladılar. Aynı koşullarda büyüdüklerini bilerek bile bunu yaptılar. Belki aynı çatı altında. Yusuf ve Meryem'den meleğin o kişiye bakire doğumu hakkında söylediklerini duydular. Ve kutsal, saf, saf yaşamını duydular. Çobanların ve bilge adamların tanıklıklarını duydular. Bu olaylardan uzaktılar ve ona inanmıyorlardı.
Vaftizci Yahya'nın tanıklığını gördüler. Hatta bedene göre onların akrabasıydı. Mesih vaftiz edildiğinde ondan duymuş olmalılar bunu. Cennetin nasıl açıldığı ve kutsal ruhun nasıl indiği, babanın tanıklığını duydular. Bunların hiçbiri içlerinde inanacak herhangi bir duygu maalesef ki uyandırmadı. Onun mucizevi işaretlerini duydular ve gördüler. Onu almaya gittiler. Aklını kaçırdığını söylediler ve dirilişten sonra ona iman ettiler.
Mesih ölüp dirilinceye kadar orada kaldılar. Dirilişten önce ona inanmadılar.
Evet, inanmadılar.
Dirilişten sonra iman etmişlerdi.
İnandılar.
Bu nedenle Rab çarmıhtayken annesini bedenine göre Yuhanna'nın güvenilirliğine teslim ettiği fark edilir.
Doğru.
Çünkü onunla ilgilenmesi için kendisi gibi birine emanet etmek istiyordu.
Doğru.
Bu Mesih çarmıhta ölene kadar kardeşlerinden hiçbirinin ona inanmadıklarını kanıtlar. Bu nedenle onu hiçbirine emanet etmedi.
Bedene göre kardeşi olmalarına rağmen çarmıhın yanında durduklarını bile okumuyoruz.
Tamam. Ayrıca bunun Mesih'in mükemmelliğini ve Mesih'in bedene göre kardeşleri olduğu işini azaltmayacağını söylüyorsunuz. İzleyicilerden biri şöyle sorabilir. Kutsal kitabın neresinde bedene göre Mesih'in kardeşi olduğunu görüyoruz? Kutsal kitap bunu söyledi ancak bizim durumumuz ondan önce erkek kardeşleri olmadığı, bu yüzden Mesih'in bakireden bir doğum olduğu yönündedir.
Ve ilk doğan.
İlk doğan ve bakireden bir doğum. Ancak bu Mesih'in mükemmelliğini ve Mesih'in kefaretini ve işini azaltmaz. Daha sonra Bakire Meryem'in soyuna göre Mesih'in kardeşi olacaktı. İsa ilk doğandır ve Bakire Meryem'den doğmuştur.
Doğru.
Öyle değil mi? Bir rapor izleyip ardından konuklarımızdan bir soru alacağız. Yakup, Rab İsa hakkında kendisinin Rabbi olduğunu, İsa'nın onun insan adı olduğunu, Yakup'un onu kardeşi İsa olarak tanıdığını söyler. Ancak onu Mesih olarak da tanıyordu. Dünyanın günahları için gelip ölen Mesih. Çünkü İsa ismi sadece bir isim değildi. Halkını günahlarından kurtardığı için ona İsa deniyordu. Dinleyicilerden biri geçenlerde bir soru sordu. Tanrı ve Rab, bu iki kelime arasındaki anlam farkı nedir? Aslında uygulama dışında bir fark yoktur. Tanrı kelimesi en görkemli olarak sonsuzluğu ve görkemi göstermek için kullanılan bir kelimedir. Rab kelimesi ise egemenliği ve otoriteyi ifade eder. Tanrı diri ve ölülerin Rabbi olduğu için, yani onların efendisi ve onlar üzerinde otoriteye sahip olduğu için. Bu yüzden Yakup'un İsa'nın kardeşi olmadığını algıladığını söyledim. Ancak Rabbi ve efendisi kendisi hakkında Rab İsa Mesih'in hizmetkarı olduğunu söyledi.
Birinci ayet. Tanrı'nın ve Rab İsa Mesih'in kulu, ben Yakup, dağılmış olan 12 oymağa selam ederim. 12 oymağın hangileri olduğunu bilmek istiyorum. Dağılmış olan sözleri ne anlama geliyor?
Devam edin Doktor Fayez.
İsrail halkının iki kez sürgüne gittiğini hatırlıyorum. Babil sürgünü. Nebukadnezar onları Babil'e götürdü. Babil sürgününe giden Yahuda ve Benyamin kabileleriydi. Sonra geri döndüler. Ancak Asur sürgünü vardı. Diğer 10 kabile Asur sürgününe götürülmüştü. Sonra dünyanın dört bir yanına dağıldılar. Şimdiye kadar geri dönmediler. O zaman büyük olasılıkla Yakup dağılmış 12 oyma yazıyordu. O zamanlar Roma İmparatorluğu'nun dört bir yanına dağılmış olan 10 oymağın çoğu temelde 10 oymak. Bununla birlikte Elçi Pavlus'un Benyamin ve Yahuda kabilelerinden olanlar için yaptığı zulmü de okuyoruz.
Yeryüzünde bulunanları dağıttı.
Tarsuslu Saul şimdi dağılmış olanlar sözü vaaz etmeye gittiler.
Bunu Tarsuslu Saul olarak yaptı.
Sonra Roma İmparatorluğu'nun her yerinde dağınık Yahudiler vardı. İster Rab İsa Mesih'e itirafta bulunsunlar, ister gerçek iman edenler olsun, Yakup onlara mektubunu yazdı. Elbette buradaki kapsam Petrus'un dağınık olanlara yazdığı için daha geniştir. Bununla birlikte Pontus, Galatya, Kapadokya ve Asya dağılımda olanlara yazdı. Sonra daire biraz daha daralır. Küçük Asya'da sadece 5 yerde daralmakla kalmadı. Aynı zamanda Baba Tanrı'nın ön bilgisine göre bunları yazarken daha da daralttı. Sonra Petrus dağınık olanlara, Tanrı'dan doğan gerçek inanlılara yazdı. Yakup daha geniş bir kapsama yazarken dağınık durumda bulunan 12 oymak ve onlara 2 takım olarak yazıyordu. Gerçek inananlar vardı ve itirafçılar vardı. Sadece gerçek inananlar değil.
Tamam.
Bayramlarda Yeruşalim'e giden 12 oymaktan bazıları vardı ve yasadaki emre göre Yeruşalim'e giderken Yahudi geleneğini korusunlar ki korudular. Bu sırada Yakup Yeruşalim'de yaşıyordu. Böylece onlarla iletişim kurdu ve bu şekilde mektup dağınık olanlara teslim edildi.
Tamam. İkinci ayet şöyle başladı. Kardeşlerim, çeşitli denemelerle yüz yüze geldiğinizde bunu büyük sevinçle karşılayın. Doktor Moheb başlangıçta ayartmalardan bahsetti ve onlar hakkında, denemeler hakkında konuştu. Ancak tavrın bir yolu var. Kardeşlerim, çeşitli denemelerle yüz yüze geldiğinizde bunu büyük sevinçle karşılayın. Eğer bir başlık istesek bu inanç ve ayartmalar olurdu. İkinci ayetin iman ve ayartmalardan bahsetmesini anlatın.
Tabii ki bu ayartmalar kötülük yapmak için değildi. Bununla birlikte bunlar arasında iman sınavları, inancın denenmeleri, iman denemeleri bulunur. Bunlar inanlıya verdiği üzüntüler, keder ve ıstıraplardır. Neşeyle ilgilidir. Bununla ilgili olarak Rabbin hata yapmayacağını veya Herhangi bir zarar veremeyeceğini ben çok iyi biliyorum. O bizi kırmaz, ezmez ve sırtımızdan asla bıçaklamaz. Bize çarmıhta oğlunu veren o, bize kötü bir şey yapamaz. O kesinlikle en büyük iyilik anlamına gelir. Ve Tanrı'nın kendini sevenlerle, amacı uyarınca çağrılmış olanlarla birlikte her durumda iyilik için etkin olduğunu biliriz. Bu benim içimdeki şeyleri değiştirecek, beni kutsamalar alacağım diğer alanlara taşıyacaktır. Bu açıdan bakıldığında inanlı bu ayartmalara sevinebilir. Günahla ilgili denemeler Tanrı'yı hoşnut etmez ve içlerinden geçenleri hiç memnun etmez. Ancak bunlar doğrudan Tanrı'dan gelen denemelerdir. Dayanıklılık ve tanrısallığa neden olur. Bize esenlik ve doğruluk meyvesi verir.
Öyleyse inananın da büyümesine sebep olmak için zorunlu ve gereklidir.
Kesinlikle.
Dünya bazen zorluklara, acılara ve sıkıntılara Tanrı'nın sıkıntıları olarak bakar. O zaman Tanrı herhangi birine acı çektirdiğinde o zaman bir keder ve bir kader olacaktır. İnananların bu ayartmalara karşı tepkilerine de odaklanalım. Dediği gibi kardeşlerim, çeşitli denemelerle yüz yüze geldiğinizde bunu büyük sevinçle karşılayın. Sert, ezici ayartmanın ortasındaki biri bunu nasıl bir sevinç olarak sayabilir? Yani sıradan bir insan.
Örneğin İbrahim'i ayartıldığı zaman görüyorum. Rab ona şöyle dedi, İshak'ı sevdiğin biricik oğlunu al, Moriya bölgesine git. Orada sana göstereceğim bir dağda oğlunu yakmalık sunu olarak sun. İbrahim sabah erkenden kalktı, eşeğine palan vurdu, yanına iki uşağını ve oğlu İshak'ı aldı. Tanrı'nın kendine belirttiği yere doğru yola çıktı. İki genç adama onu öldürmeyeceğini söyledi.
Dönecekler.
Sadece ibadet edip geri döneceklerdi. Sevdiğimiz birine ibadet ederiz. Ona üzülmeyiz. Biz onun içine düşmüyoruz. Kötü bir şey yapmadı. Delikanlı ve ben. İkimiz de sevgili Rab'be en iyi şeyi sunacağız. İnananların babasının tepkisi buydu. Rabbin onlara bu tür ayartmalara izin verdiğine inanan tüm mükemmel inananlar bunu bir sıkıntı olarak görmediler. Ancak bunu bir onur ve madalya olarak görüyorlardı. Rab bunu belirli bir şekilde ayırt etmek ve onunla özel bir şekilde ilgilenmek için seçti. Daha fazla meyve vermesi için arındırılması gereken verimli bir dal.
Yakup'un kullandığı iki ifade oldukça dikkat çekicidir. Dedi ki, kardeşlerim, hepsini sevinç sayın. Ayartmalarla karşılaşma ya da karşılaşmama olasılığı olmazdı.
Ancak ayartmalarla karşılaştığınızda, kardeşlerim, hepsini sevinç sayın dediği dikkat çekicidir. Denenmelerle karşılaştığınızda, denenmeler geldiğinde Rabbin bir şekilde inancın denenmesine izin vermediği hiçbir inanan yoktur. Rabbin imanı denemesi ve imanın parlamasına neden olmasına izin verdiği denenmeler kesinlikle geliyor. Şefkatli ve iyi bir Tanrı'nın elleri arasındayım. Rabbe olan imanını ilan etti. Bu güzel bir şeydi. Bir iman denenmesiydi. Denenme kelimesi bana Yeni Ahit'te iyi Samiriyeli benzetmesinde iki kez bahsedilen bir kelimeyi hatırlatıyor. Bir adam Yeruşalim'den Eriha'ya inerken hırsızların arasına düştü. Sonra burada kardeşlerim, denemelerle yüz yüze geldiğinizde büyük sevinçle karşılayın. Denenme kelimesinin iki anlamı vardır. Birincisi anilik ve beklentisizliktir. İkinci anlamı zulümdür. Biri geldi ve ona bütün koyunlarının, sonra develerinin, sonra büyükbaş hayvanlarının, sonra da bütün çocuklarının başına geleni söyledi. Aniden ve şiddetli bir gaddarlıkla. Bunun üzerine Eyüp dedi ki, dünyaya çıplak geldim, çıplak gideceğim. Rab verdi, Rab aldı.
Doğru.
Rabbin adına övgüler olsun. Veren her an verdiğini alma hakkına her zaman sahiptir.
Bu mükemmel insanlar denemelere düşmüşlerdir ama Tanrı'da düşmemişlerdir.
Doğru. Doktor Fayez ayet 3, çünkü bilirsiniz ki imanınızın sınanması dayanma gücünü yaratır. Dayanma gücü de hiçbir eksiği olmayan olgun, yetkin kişiler olmanız için tam bir etkinliğe erişsin. İnancın denenmesini ve sabrın nasıl işlediğini yorumlayın.
Rab gerçek inanlıyı iki nedenden ötürü denemiştir. İnancın varlığını kanıtlamak. Rab bilir ama Rab imanı tüm dünyanın önünde göstermek için imanı dener. İkinci olarak Rab imanın gerçek olup olmadığının sınanması için imanı dener. İman parlayacak ve inanlıya bir gün ödüllendirilme şansı verilecektir. Bununla birlikte Yakup'un mektubunun ilk bölümünün kaynaklarında ve bende bu ayartmaların her türlüsünü üreten her şeyde farklı olan iki türden bahsettiğini söyleyeyim. Sonunda bu denemelerin kaynağı Rabbin kendisidir. İnananları deneyen Rab'dır ve ona bu tür denemelere izin veren de O'dur. Bununla birlikte bu tür denenmelerin ürettiği şey asla var olmayan erdemler üretir. Bu yüzden Rab daha önce var olmayan şeyleri üretmem için beni test eder. Bunlar yeni doğanın sonuçlarıdır.
Tamam.
İmanla ve kutsal ruhun yardımıyla elde ettiğim yeni doğanın niteliklerini gösterir. Sonunda ödüller ve yaşam tacı. Bu yüzden sabrım yoktu ve eskiden çok gergindim. Sonra Rab beni incelediğinde bana Rabbi bekleme, onun için sabırlı olma ve dua etme şansı verir. Sabırla Rabb'i bekliyorum. Sıkıntıdayken beni büyüttün. Sıkıntıdayken beni büyüttün. O zaman Rab'dan gelen imanla gelen deneme, var olmayan erdemler üretir.
Daha önce yoktular ve burada sabrın ürettiği anlam budur.
Tamam. İzninizle konuklardan bir soru alacağız.
Dayanma gücü de hiçbir eksiği olmayan olgun yetkin kişiler olmanız için tam bir etkinliğe erişsin ne demek?
Doktor Moheb buyurun.
Burada inananın katlanacağı ve yolun ortasında bayılmayacağı sonuna kadar tam bir sabırdan bahsediyordu. Tüm yolculuk boyunca seninle yürüyorum ve sonuna kadar senin iradeni bekliyorum. Ve biliyorum ki sen benim hayatıma gireceksin ve acılarımın anlamını onların iyiliği içinde anlayacaksın. Bu olgunluğa götüren denenmelerdeki sabırdır ve burada kastedilen mükemmelliktir. Hiçbir eksiği olmayan, olgun ve yetkin kişiler olmanız için. Burada sadece Tanrı'ya ait olduğu için mutlak mükemmellikten bahsetmemiştir. Bahsettiği farklı bir şeydir.
Ahlaki mükemmellik.
Kesinlikle ahlaki mükemmellik.
Tamam.
Bu ifade İncil'de en az 3 kez geldi. Örneğin 2. Timoteos 3'e 17, bunlar sayesinde Tanrı adamı her iyi iş için donatılmış olarak yetkin olur. Tam olgunluk içinde ikinci kez Efesliler 4'e 12'de öyle ki kutsallar hizmet görevini yapmak ve Mesih'in bedenini geliştirmek üzere donatılsın.
Geliştirmek üzere.
Burada da Mesih'e daha çok benzemek için kastedilen doluluk budur. Yolun sonuna kadar sabretmek. Sabretmek, bizimle olanlara rağmen Tanrı'yı hoşnut edecek bu sonuçları bizim içimizde başaracaktır.
Tamam. Dayanıklılığın anlamlarından birinin de esneklik olduğunu söylüyorlar. Sonra sanki Tanrı'nın bize verdiği izin, imtihan ve ızdıraplarla zayıf kişiliği, kırılgan kişiliği dirençli bir kişiliğe dönüştürüyor.
Kırılgan. Kesinlikle.
Kırılgan ve esnek bir kişiliğe sahip.
Evet.
Aşağıdaki ayete geçerken 5. ayet, içinizden birinin bilgelikte eksiği varsa herkese cömertçe azarlamadan veren Tanrı'dan istesin, kendisine verilecektir. Bilgeliğinde duraksıyorum. Ayartmalar hakkında konuşmak bağlamında bilgelikten bahsetti bize. Peki neden bahsetti?
Çünkü bilgi ve bilgelik arasında bir fark vardır. Bilgi, bilgi almaktır. Bu benim aklımda ancak denemelerle karşı karşıya kaldığımda bilgiye ihtiyacım olmazdı. Bilgeliğe ihtiyacım var. Bilgelik edindiğim bilgiyi karşılaştığım durumlara uyguladığım anlamına gelir. Peki bilgiyi koşullarıma nasıl uygulayacağım? Bilgi ve bilgelik arasında bir fark vardır. Yusuf fahişenin bir günah ve bir kötülük olduğunu biliyordu ve Davut fahişenin bir günah ve bir kötülük olduğunu biliyordu. Her ikisi de aynı ayartmayla karşı karşıya kaldı. Ancak kim akıllıca davrandı? Her ikisi de aynı bilgiye sahipti.
Akıllıca davranan, ayartılmadan kaçan Yusuf'tur ve Davut düşündü ve kendine bir sorun yarattı. Zor koşullarla karşı karşıya kaldığımda krizlere yanıt olarak bazı bilgileri bilmeme gerek yok. Bildiğim bilgiyi karşılaştığım durumlara uygulamam gerekiyor. Bu nedenle eğer bir ayartma içindeysem o zaman Rab bilgeliğe ihtiyacım var.
Doğru, doğru.
Bununla nasıl yüzleşeceğim?
Çünkü ayartmalar, zorluklar ve acılar sırasında biri pervasız bir karar alabilirdi. Pervasız bir göç kararı, pervasız bir işten ayrılma kararı, pervasız bir ayrılık kararı olabilir. Bu yüzden bilgelik gerektirir. Doğru zamanda sahip olduğum bilgiyi doğru zamanda, doğru şekilde, doğru zamanda nasıl kullanabilirim?
Bu yüzden Davut'un Gat'ın Akiş kralına kaçmaya karar verdiğinde dua etmesi gerekiyordu. Şimdi bir gün Saul'un eliyle yok olacağım. Ölümle aramda sadece bir adım var. Benim için Filistlilerin ülkesine hızla kaçmamdan daha iyi bir şey yoktur. Aceleci davranarak kendine bir sorun çıkardı. Eğer dua etmiş ve Rab'dan bilgelik istemiş olsaydı Rab ona şöyle derdi: Bekle ve sabırlı ol. Ben de adım atmak için yolum var.
Teşekkür ederim. Bölümün sonuna geldik. Bölümü konuklarla gözden geçireceğiz. Tekrar hoş geldiniz. Yakup mektubuna şu sözlerle başladı. Tanrı'nın ve Rab İsa Mesih'in kulu ben Yakup. Bu tanımda ne görüyoruz acaba?
Ayetin başında Yakup, Rabbin beden almış kardeşi olmasına rağmen Tanrı'nın ve Rab İsa Mesih'in kulu ben Yakup dedi. Ancak ilerleyen bölümlerde bu beden ilişkisinin sona erdiğini biliyoruz. İlişkimiz saf ruhsal hale geldi.
Tamam. O Tanrı'nın ve Rab İsa Mesih'in hizmetkarıydı. Tamam. Ne düşünüyorsunuz?
Tamam. Ancak burada üçüncü bir neden eklemek istiyorum. Denenmeler ve acılar hakkında konuşmaya başlayacaktı. Acılar ve denemelerle karşılaştığımızda Rabbin isteğine boyun eğmeliyiz.
Tamam. Rab İsa Mesih'in kardeşleri yeryüzündeyken bedene göre onu kabul ettiler mi? Ona inandılar mı?
Kardeşleri yeryüzünde ona inanmadılar. Aksine onu çarmıhta yaralıyorlardı. Ancak öldükten ve dirildikten sonra ona inandılar.
Çarmıhta öldükten sonra ve dirildikten sonra ona inandılar. Tamam. Sonra Elçi Yakup mektubunu 12 oymaktan dağılmış olanlara yönlendiriyordu. Ne diyeceksiniz bu konuda bizlere?
Halkın iki tür sürgüne maruz kaldığını biliyorduk. Babil sürgünü. Kutsal Kitap bu sürgünden döndüklerinden bahsetti. Ancak diğer sürgün Asur sürgünüdür. Kutsal Kitap onların bu sürgünden döndüklerinden bahsetmedi. Elçi Yakup Yeruşalim'deydi ve dağılmakta olan Yahudiler bazı durumda Yeruşalim'e gelirlerdi. Bu yüzden bu mektubu dağılmış olanlara verdi.
Tamam. Ne düşünüyorsunuz?
Doğru, doğru.
Hepinize teşekkür ederim. Teşekkürler Rabbin kulları.
Rab sizi bereketlesin.
Tanrı sizi korusun. Sevgili izleyiciler, eğer Rabbin halkındansanız, Rab İsa Mesih'le doğru bir ilişkiniz varsa ve biraz acı çekiyorsanız ya da bir sıkıntı içindeyseniz, belki bir hastalık, belki bir zulüm, belki de kendinizi yalnız hissediyorsunuzdur. Belki de sürekli zorluklar içindesiniz. O zaman bu sözleri dinlemeniz gerekiyor. Bunlar kutsal ilhamın sözleri. Kardeşlerim, çeşitli denemelerle yüz yüze geldiğinizde bunu büyük sevinçle karşılayın diyor. Tüm bu koşullara, zorluklara ve ayartmalara karşı şükretmeli ve sabırlı olmalıyız. Sonra şükrettiğimizde dümeni Rabbin ellerine veririz. Sabırlı olduğumuzda eğitim kursuna sonuna kadar boyun eğeriz. Böylece mükemmel ve eksiksiz olabiliriz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.